My name is Mister Peabody. And since we're going to be spending some time together, I'd like to tell you a little bit about myself.
Animasyon konusunda işi becerebilenler sadece Disney veya Pixar değil.
Puss in Boots, you're under arrest for the robbery of the San Ricardo Bank.
Consider this the final meeting of Beacon Club.
I should scramble you with onions! You should never have come back.
WatchMojo nokta com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugünkü listemizde en iyi on DreamWorks animasyonunu sıralayacağız.
Well, this is simply spiffing news. With the beast in captivity, the competition can go ahead as planned.
Bu listede DreamWorks animasyon tarafından yapılmış en iyi ve en çok hatırlanan filmleri genel popülerite, eleştirel ve ticari başarılarını baz alarak sizler için inceleyeceğiz. on numara Over the Hedge.
We will be fine as long as no one goes over Steve again.
It's called a hedge, and it is not to be feared, my amphibious friend.
Over the Hedge'i izlemediyseniz ve animasyona karşı ilginiz varsa bu filmi izlemenizi şiddetle öneriyoruz.
I'm R J. Now, please don't think I'm prying, but I couldn't help overhearing, and I think I can shed a little light on what this whole hedge situation is about.
Küçük bir orman hayvanı grubunun habitatlarının inşaat dolayısıyla zarar görmesine odaklanan bu komedide hayvanlar aslında bu inşaat sayesinde yeni çevrelerinde daha fazla yemek ve kaynak olduğunu keşfeder.
What? But gee, I think I speak for the whole family when I say we want nothing to do with anything that's over that hedge.
Baştan sona komik ve şeker olan film aynı zamanda ailenin, sadakatin ve toplum ile doğa arasındaki dengenin önemini vurguluyor. Yani bu filmde her şey var.
Walk it off! Just walk that one off!
What is going on? Is that Hammy?
Everything's under control. Just go back to the hedge.
You call that under control?
dokuz numara The Prince of Egypt.
You have my leave to go.
Father.
Hollywood'un dini hikayeleri konu alan geleneğinden DreamWorks'te nasibini aldı. Göç kitabı ve Musa'nın hikayesini bu düşsel filmde incelediler. En iyi orijinal şarkı dalında bir akademi ödülünü kapan ve Disney ya da Pixar olmayan animasyonlar içerisinde yüz milyon dolar sınırını aşan ikinci animasyon olma başarısını gösteren bu efsane müzikalin animasyonları da ayrıca nefes kesici.
I do not know this God. Neither will I let your people go.
Ramesses, please, you must listen.
I will not be the weak link.
Dünyanın en çok bilinen hikayelerinden birini fantastik bir şekilde beyaz perdeye getirmek tartışmasız stüdyo adına dahiyane bir fikirdi.
sekiz numara The Road to El Dorado.
Tulio, look! El Dorado, the city of gold. This could be our destiny, our fate. Miguel, if I believed in fate, I wouldn't be playing with loaded dice.
Bir dönemsel film daha. Bu sefer iki İspanyol dolandırıcıyı konu alan The Road to El Dorado, eğlenceli senaryo ve büyüleyici karakterlerle süslenmiş.
I knew it! Your dice are loaded!
Efsanevi krallık El Dorado'ya doğru yola çıkan iki arkadaş,
El Dorado.
Miguel ve Tulio'nun kaçmak için eğlenceli yollar bulmaya olan eğilimleri ve yollarına çıkan tehlikelerin hep artması bu ikilinin kalbinizde bir yer edebileceğini kanıtlıyor.
But Tulio, this place is amazing. I mean, I wonder what's over.
No! Don't even move!
<laughs> Tulio, you...
You're moving!
İçindeki yeni birkaç Elton John şarkısı, sade kahkahaları ve parlak hikayesiyle bu film listedeki yerini tırnaklarıyla kazıya kazıya aldı.
Let's follow that trail!
Sweet unfolding.
yedi numara Madagaskar üç.
I'll never be president.
Film tarihine baktığımızda seriye sonradan katılan filmlerin ilk yapılan orijinal filmi geçmeleri çok nadir görülen bir şeydir. Ama Madagaskar üç bunu çok iyi başardı.
Stop crying, stop crying. It makes me cry to see you cry, my darling. I will get you something even better.
İlk iki filmde tanıyıp sevdiğimiz hayvanat bahçesi hayvanlarını alıp gezici bir sirkin ortasına bırakmak, film yapımcılarına seri için birçok ilginç yeni karakter oluşturma konusunda bir kapı açmış oldu.
Look, Lion Guy, this circus means everything to us. And if you do anything that threatens this circus, you will have to answer to me. Capiche?
Enerji dolu, renkli ve komik. Europe's Most Wanted aklımızdan bir türlü çıkmak bilmeyen ve bütün aile filmleri içindeki en gözde sahnede çalan Afro Circus şarkısını da içinde barındırıyor.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it!
altı numara Wallace and Gromit.
Gotcha, thieving monster.
Eleştirmenlerce beğenilen ve herkesce çok sevilen Wallace and Gromit kısa filmlerine uzun metrajlı bir film çekme kararı alındığında Aardman Animations'la birlikte çalışma onuruna erişen DreamWorks oldu.
I'm in the mood for food. Oh, uh, Gromit, old pal. <laughs> Happened again. I'll need assistance.
Alışılmadık bir mucit ve dilsiz ama tartışmalı bir şekilde üstün zekalı köpeğini alıp kasabalarının sebze erzağını kurtarmak için mutasyona uğramış bir tavşanın karşısına çıkaran bu stop motion animasyon filmi elindeki kaynağın üstüne koyduklarıyla güzel bir etki bırakıyor.
<laughs> A were rabbit? Oh, come, come now. I do believe the vicar's been to the communion wine again.
En iyi uzun metraj animasyon dalında Akademi Ödülü kazanan bu film için seriyi onurlandırdı diyebiliriz.
Oh, it's hopeless. I'll never fix this flipping machine. Me mind's just a rabbity mush. Oh, Gromit. I, I don't want to be a giant rabbit.
beş numara Antz.
There's just gotta be a better place.
There is. I've been there.
A Bug's Life'a rahatsız edici bir yakınlıkta yayınlanan Antz,
Oh, I didn't know it was connected. Sorry.
Pixar'la ağır bir rekabete girdi. Bu yüzden filmi yapmak için bir araya gelen insanlar yapım sırasında daha da fazla motive oldular. En azından biz böyle düşünüyoruz.
Quiet there. Get back in rank.
You new kid?
Oh, yeah, yes, yes, but, <clears throat> you know, I'm getting out soon. I, I got a trial membership.
Trial membership.
Bu serüven komedisi bir işçi karıncanın fiziksel olarak küçük olması ve karamsar doğası hiçe sayılarak asker karınca yapılması üzerinde yoğunlaşıyor.
Oh, me, you know, I, I wear many hats. I guess you'd have to call me a Renaissance ant.
Her şey karıncanın hiç bilmediği yeteneklerini keşfetmesiyle değişir.
I, I didn't do anything. I, I mean, it was all horrible. It was, it was just a massacre. A, a massacre upon a massacre.
That's good, soldier. Now wave.
Peşin yargı ve kendine inanırsan yapabileceklerinin sınırı yoktur düşüncesi üzerine ilginç dersler veren Antz, neredeyse herkesin kendinden bir parça bulabileceği pozitif bir öykü. dört numara Kung Fu Panda.
Ah. Ah.
Who are you?
Buddy, I am the Dragon Warrior.
Biz bu listeyi bir araya getirirken bu panda ve onun kendini bulmak üzerine olan hikayesi birçok kıça tekmeyi bastı ve birçok isimle adlandırıldı. Ekleyip eklememekle ilgili düşüncelerimiz ise kafamızda yankılanan Skodaş'la son buldu.
I figured it out. Skadoosh.
Biraz önce bahsettiğimiz Antz ile birçok benzer temaya sahip olan Kung Fu Panda, uyuşuk bir pandanın dövüş sanatı hayallerini bütün eksiklerini çiğneyerek dışarı çıkarmasıyla içindeki güçlü savaşçıyı bulmasını anlatıyor.
So that is his name. Po. Finally, a worthy opponent. Our battle will be legendary.
Çok sevilen bir seri yapmayı başarmış olan bir aksiyon komedisi, Po ve arkadaşlarının hikayesi uzun süre akıllarda kalacak.
Don't call Po. I gotta go. I'm the Dragon Warrior. It's kind of my job to save Kung Fu. And if I don't, what am I?
You're my son.
üç numara Chicken Run.
Edwina. Bunty, why didn't you give her some of yours? I would have. She didn't tell me. She didn't tell anyone.
Hapisten kaçış tarzı serüveniyle eğlenceyi ikiye katlayan animasyon aile filmi Chicken Run, bağımsız bir film olarak her animasyon film listesinde birinciliğe yakın olmayı hak ederken tarihte de kutsal bir yer alması gerekiyor.
I thought we tried going under. Ah, over. Right.
DreamWorks ve Aardman Animations'ın ilk işbirliği olan bu stop motion komedisi, cazibesi, efsanevi aksiyon sahneleri ve eğlenceli olması sayesinde kafasını omuzlarının üstünde tutmayı başarıyor. Film ayrıca eleştirilerde tam not aldı ve ticari başarıyı da yakaladı.
Oh, it's like an oven in here.
iki numara Shrek.
That was really scary. And if you don't mind me saying, if that don't work, your breath certainly will get the job done, 'cause you definitely need some Tic Tacs or something, 'cause your breath stinks.
DreamWorks tarafından yaratılmış olan karakterlerin içinde Shrek'in en sevilen karakter olmadığını söylemek gerçekten bir suç olur.
And then I ate some rotten berries. Man, I had some strong gases eking out of my butt that day.
Why are you following me?
Onları işin içine sokan belki de bu kadar fazla peri masalı karakterini birlikte kullanmış olmaları olsa da, dünya çapında çocukların kalplerini kazananlar filmin orijinal karakterleri oldu.
You gotta let me stay, please, please.
Okay, okay. But one night only.
Ah, thank you.
Ah, what do you... No, no!
Oh, this is gonna be fun. We can stay up late, swapping manly stories, and in the morning, I'm making waffles.
Tabii ki filmin seriye Shrek iki gibi hasılat rekorları kıran filmlerle devam etmesini sağlayanlar Mike Myers, Cameron Diaz, Eddie Murphy ve birçok yetenekli aktörün seslendirmeleri oldu.
Now, ye ogre, pray for mercy from Puss in Boots.
Lideri belirlemeden önce gelin almaya değer diğer filmlere bakalım.
Prize returns to me. You big fat slimy airbag!
Why are you stopping? Do we have a plan? I win. Yeah! Oh no.
Santa Claus. The Easter Bunny? Sandman. The Tooth Fairy! I knew you'd come! Surprise! We came! <laughs>
He can see us?
Clearly you are defective beyond repair. Guards, take this defective clone to the incinerator. Well, what are you waiting for? You and you!
Seriously?
What can I say? I was a bad kitty. Just a fugitive from the law. Forever running. Searching for a way to clear my name.
<laughs> Oh, good morning, Warden. Great news. I'm a changed man, and, and I'm ready to re-enter society as a solid citizen.
You're a villain, and you'll always be a villain. You'll never change, and you'll never leave.
You're fun.
bir numara How to Train Your Dragon.
Some people lose their knife or their mug. No, not me. I managed to lose an entire dragon.
How to Train Your Dragon nasıl eğlenceli bir animasyon yapılacağını gösteren muhteşem bir tarif olur. Sevecen karakterleri, tamamen özgün bir hikayeyi ve görünüşe göre aşılamayacak olasılıkları kulak memesi kıvamına kadar karıştırın.
They're not what we think they are.
Sonrasında birkaç aylığını animatörlere gönderin ve yayınlayana kadar borcamda bekletin. Ardından oturun ve yaptığınız bu güzel animasyon eserini izlerken hak ettiğiniz övgüleri toplayın. Üstüne bunun kadar mükemmel bir ikinci filmle seri başlatmayı da unutmayın. Ama en önemlisi milyonlarca çocuğun hayal gücünü ve ahlak anlayışını inşa edin.
Your father, he'd be every bit as proud as I am.
<laughs> Thank you. I'm really glad you're here, Mom.
Listemize katılıyor musunuz?
We've been working too hard. Time to kick back a bit, shake those tail feathers.
Sizin en sevdiğiniz DreamWorks animasyonu hangisi?
Oh, yeah!
Daha animasyonlu top onlar için WatchMojo nokta com Türkiye'yi takip etmeyi sakın unutmayın.
He who controls the Alpha controls them all.